Son zamanlarda şöyle bir soru alıyorum. Hocam bu uzaktan çalışma konusu bizim için iyi bir şey mi? Aslında tam da hoşumuza giden bir şey, evden, işe gitmeden çalışma imkanı buluyoruz. Fakat kariyerimiz için faydalı olur mu? Bunu son dönemlerde katıldığım birçok panelde, konuşmacı olarak gittiğim ortamlarda bu soruyu çok sık soruyor arkadaşlarımız. Bu konuyu şöyle cevaplamak istiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben kariyer konusunda, kariyer stratejileri konusunda videolar çekiyorum. Tecrübelerimi bu yönde ihtiyacı olan insanlara paylaşıyorum. Bugüne kadar arkadaşlar ürettiğim bütün içeriklerle ilgili, ürettiğim bütün videolarla ilgili şöyle bir ön koşul var. Benim size ifade ettiğim konuları hayata geçirebilmeniz için, paylaştığım tecrübelerdeki stratejileri hayata geçirebilmeniz için arkadaşlar, iş yerinde fiziken bulunuyor olmanız ve etkileşim halinde olduğunuz amirleriniz, yöneticileriniz, şirket sahipleriyle bir fiziksel iletişim halinde olmanızı gerektiren stratejiler bunlar. Yani uzaktan çalışma yaparak, iş yerine gitmeyerek kariyerinizde atılım yapmak istiyorsanız, kariyerinizde bir takım stratejileri hayata geçirmek istiyorsanız arkadaşlar, uzaktan çalışarak bunları yapmak son derece zor. İmkansız demiyorum ancak hakikaten çok zor. Zira e, videolarımızın içeriğine iyi bakarsanız arkadaşlar, ifade ettiğim stratejileri yakından incelerseniz, dikkatli incelerseniz hepsi iş yerinde olmanızı gerektiren ve iş yerinde bulunduktan sonra o fiziki ortamda, ofiste, mesai arkadaşlarınızla çalışırken uygulamanız gereken ve asla uzaktan yapamayacağınız konular. Şimdi sorunun cevabına gelelim. Daha direkt cevaplar vermek istersek arkadaşlar. Sizin bir takım kariyer amaçlarınız var. Bunlara ulaşmak istiyorsunuz. Yani maddi, manevi, belki yükselmek istiyorsunuz. Belki ücretinizi artırmak istiyorsunuz. Belki çok daha değişik kariyer amacıyla ilgili hedefleriniz var. Bu hedeflere de en kısa sürede ulaşmak istiyorsunuz. Arkadaşlar, uzaktan çalışmak evet ilk başta keyifli, çok eğlenceli olabilir. Yani hepimizin dönem dönem işe gitmeyi istemediği dönemler olmuştur ve şimdi bir kısmınız evden çalışma imkanı bularak arkadaşlar bu hayallerine kavuşmuş gibi gözükmekteler. Ancak bilmeniz gereken şu ki pandemi dönemi bu şartları oluşturdu. Aslında hiç düşünülen bir şey değildi. Aslında arkadaşlar hiçbir patronun, hiçbir işverenin tercih etmeyeceği bir durum bu. İnsan fıtratı olarak, bütün işverenlerin fıtratı olarak, yani doğası olarak arkadaşlar, bütün işverenler çalıştırdıkları insanların gözünün önünde olmasını ve gözünün önünde oturarak verdikleri ücretin, verdikleri maaşın, verdikleri paranın karşılığını alıp alamadıklarını kontrol etmek istedikleri bir ortam, iş hayatı. Yani size bu ücreti Belli bir işi yapmanız için veriyorlar ve bu işin hakkını ödeyip ödemediğinizi, bu ücretin karşılığında emeğinizi tam da patronun istediği kadar bu emeği ortaya koyup koymadığınıza patronlar bakar arkadaşlar. Dolayısıyla pandemide bir takım işverenler mecbur kalmış olabilir ve iş yerlerindeki maliyetleri azaltmak ve işlerin de yürümesi amacıyla bir kısmınıza evden çalışma imkanı sağlamış olabilirler. Ki bu böyle görüyoruz. Ben de etrafımda çok fazla insanın evden çalışarak işlerini götürdüğünü, evden çalışarak işlerini yaptığını görüyorum. Unutmayın ki arkadaşlar, uzaktan yapılabilecek işlerin bir sınırı var. Yani uzaktan yapılabilecek işler çok fazla, çok çeşitli değil. Bir takım işler evet uzaktan yürütülebiliyor. Fakat pandemi dönemi geçtiğinde arkadaşlar, pandeminin yarattığı riskler ortadan kalktığında bana inanın ki e, patronların büyük bir kısmı evden çalışmasına izin verdiği insanları tekrar ofise çağıracaklar ve artık gözlerinin önünde oturtarak iş yapmalarını isteyecekler. Bundan kaçış yok arkadaşlar. Belki birçoğunuz için kötü bir haber olabilir, kötü bir tahmin olabilir. Ancak insan gereği, insan doğası gereği arkadaşlar, inanın bana patronların büyük bir kısmı sizlerin ya da evde çalışanların bu durumundan hiç mutlu değil. İsterler ki sizi görmek, ne yaptığınızı bilmek ve bu paranın karşılığını alıp alamadıklarını anlamak isterler arkadaşlar. Dolayısıyla bu iki yönden düşünmek gerekir. Yani bir gün pandeminin riski ortadan kalktığında patronların büyük bir kısmı birçok çalışanı iş yerine geri çağıracaklar. Ve sorumuzun kariyerle olan kısmına geldiğimizde ise evet, siz iş yerine dönebildiğinizde, iş yerine döndüğünüzde kariyerle ilgili stratejilerinizi hayata çok daha kolay geçirebileceksiniz arkadaşlar. Uzaktan bu stratejileri hayata geçirmek gerçekten çok zor. Şu an, şu dakika işleriniz yolunda gidiyor gibi gözükebilir. Yani evden çalışan insanlar için söylüyorum. Fakat çok büyük hayalleriniz varsa arkadaşlar, inanın bana evden çalışmak sebebiyle, uzaktan çalışmak sebebiyle bu kariyer hayallerinizin büyük bir kısmı hayata geçmekte çok zorlanacak. Zira stratejilerinizi uygulayacak bir ortam değil ev ortamı. Yakın olmanız, amirlerinizle, karar vericilerle aynı ortamda bulunmanız gerekiyor ki arkadaşlar bu stratejiler işe yarasın ve onlara göstermek istediğiniz özelliklerinizi, yeteneklerinizi ve daha aklınızda ne varsa bunları kolaylıkla gösterebilin arkadaşlar. Uzaktan çalışanlar için söylüyorum. E, bu dönemin bitmesini ve ofise dönmeyi bence özlemeniz gerekir. Zira kariyer amaçlarınız arkadaşlar evden çalıştıkça ötelenmekte ve gecikmektedir.